Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yeni çıkmış arkadaşlar bir tane şey buldum. Özge yaptı kayısı. Yeni çıkmış arkadaşlar tam tamına. Yeni yeni. Kayısı zaten var mıydı? Yoktu herhalde kayısı, karışım, kayısı. Ya bugün arkadaşlar bunu üreten kişi arkadaşlar Özge'de yeni oluyor bu sefer. Neyim? Aa, İngilizcesi de var. Bak arkadaşlar. Bak görüyorsunuz. Burası Türkçe arkadaşlar. Bakın burası Türkçe. Burası Türkçe kayısı diyor. Çeviriyorum. Ah. Sana İngilizce arkadaşlar. Burada dev yeni. Dev yeni miymiş? Yeni. Abu. Birisi S S U S Türk gıdası olarak biliyor. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Ben bunu bir içeyim yani. Çok güzel tadı var. Hadi bye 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 bye. La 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 da da da.